Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün başlıkta gördüğünüz gibi Among Us nasıl indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Google Chrome'a geliyoruz. Arkadaşlar buradan buraya Among Us indir yazıyoruz da şunu çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada geliyoruz. Among Us böyle bir site var arkadaşlar. Among Us indir diyor. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan rahatça indirebiliyoruz. Ama onu yapmak istemezsek arkadaşlar e, Steam'de arkadaşlar şöyle giriyoruz, bir dakika. Benim e, önceki videolarımda arkadaşlar Steam nasıl indirilir var arkadaşlar. E, oradan girebilirsiniz. Mesela arkadaşlar buraya bir dakika. Buraya arkadaşlar yazdık arkadaşlar ama burada Steam e, yani Steam'de paralı arkadaşlar Among Us sekiz e, sekiz buçuk lira. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. İşe yaradıysa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.